I'm so confused, baby, can't you see? Please come rescue me. Sweet little bumblebee, I know what you want from me.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni arkadaşımla buluşacağız. O yeni arkadaşımı hiç görmedim. Ve onunla ilk defa görüşeceğiz ve işte yeni arkadaşımla görüşeceğiz. Adı Mary'ymiş. Telefon numarasını bana yazdı. Ben de oradan baktım. Ve şu anda yani onunla buluşacağız. Hatta mesaj attım. Adını sordum. Adını ne? Onun dışında buluşalım mı? Nerede buluşalım? Buluşacaksak falan o tür bir şey yaptım. Şimdi giyinelim. Buradan gardırobumuzdan bunu giymek istiyorum. Çok tatlış bir kıyafet. Ve şu bereyi giymek istiyorum çünkü hava gerçekten çok soğuk. O yüzden ben de bunun uygun olduğunu düşünüyorum. O zaman çıkalım. Evet arkadaşlar, geldik. Bana üçüncü katta olduğunu söyledi. Ben ama birinci kat. O zaman üçüncü kata çıkalım. Geldik. Ha, galiba şu olmalı. Merhaba, siz Mary misiniz? Evet, siz de William olmalısınız. Evet. Aa, tanıştığıma memnun oldum Mary. Ben de William. Sen galiba benden önce bir şeyler söylemişsin. Evet, kendimi tutamadım. İstediğini al o zaman William. Şunu şuraya koyayım. Bakayım neler varmış. Merhabalar. Merhabalar, hoş geldiniz. Ne isterdiniz? Ben iki tane şunlardan alayım. Bir tane de içecek alayım. Pekala. Buyurun. Tamam. Ay. Toplam 150 lira. Ay, yanımda para yok ki. Aa, nasıl ödeyeceğim? Mary'den isteyeyim. Mary Allah vardır. Bir dakika, geliyorum. Pekala. Mary, Mary. Efendim. Ben senden 150 lira borç isteyeceğim de benim yanımda para yok. Yani olur. Tamamdır. Pekala, alabilirsiniz. Teşekkürler. Mary, özür dilerim ama ilk buluşmadan birazcık mahcup oldu. Yok, önemli değil. Ay tamam, teşekkür ederim. Sen de ister misin? Sana bir tane kurabiye getirdim. Olur. Teşekkür ederim William. İçeceğimi ben de şuraya koyayım. Tamamdır.
Ay William'cığım, benim kalkmam gerekiyor. İşim çıktı.
Sorun
Yok, tamam, ben de birazdan kalkarım.
Peki.
Mary'cim de senden bir şey isteyeceğim. Giderken şunu çöp kutusuna atar mısın?
Tabii.
Tamam. Neyse, ben de gideyim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bye.